Temizlik meramı nereden geldi? Bir süre kendimi artık dışarıdan alıkoydum. Çocukluğumu parkta yaşadım. Dolasıya. Ateş yaktım, çöp topladım. Öyle kötüydük ya. Bir sabah kalkıyorduk parkta bankların üstünde. Millet ekmek veriyordu oralarda kıngır kıngır yiyorduk. Allah razı olsun abi. Sonra yağ sökücüyü elime aldım, dedim ki artık yeter. Bu lavaboya döktük kireç sökücü, lavabo kapalı. Ben patlayacağım biraz daha durursam. Geliyorum.
Temizlik Benim İşim yeni bölümüyle yarın Fox'ta. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.